Samet çık abi hadi.
Hayır. Kalkmayın. Kalkmayın.
Tek Türkiye konuşuyor. Herkes Türkiye'den başka hiç kimse konuşmuyor.
Ya kaçırdık ama asıl olayı böyle olmaz ki.
Şöyle. Arkaya doğru. Bekle.
Gel Hasan.
Abi ayıp ya.
Ayıp gerçekten ayıp ya.
Yerden kokusu.
Herkes
Türk ordumuz, askerimiz çok yardımcı oldu sağ olsunlar.
Lübnan'ın neresinde kalıyordunuz?
Güzeldi. Beyra bölgesindeydik biz. O şekilde yani.
Peki tahliye sürecine gelene kadar neler yaşandı ve konsolosluk üzerinden mi iletişime geçtiniz?
Evet, konsoloslukla hem de Dışişleri Bakanlığı'yla sürekli iletişim halindeydik. 3 tane uçağımız iptal edilince biz de tahliyeyi bekledik. Tahliye talebinde bulunduk. Sağ olsun Türkiye'de geldi. Tahliyemiz yapıldı. Çok güzel bir yolculuk geçirdik.
Şu anda nasıl bir duygu Türkiye'de olmak?
İsrail için neler söylemek istersiniz?
Çok güzel, çok mutluyuz. Çok güvende hissediyoruz.
İsrail için neler söylemek istersiniz?
İnşallah savaş durur, insanlar barış içinde yaşar. Öyle söyleyeyim.
Kimle geldiniz? Yakınlarınızdan kim var?
Eşimle birlikteyim. Eşimle geldik. O şekilde.
Peki.
Yavaş yavaş gidiyorlar tabii sağlık yavaş tedbiri de. Burada yaşlılara Sağlık
Geçmiş olsun. Neler yaşandı, neler söylemek istersiniz?
Cehennemden çıktık. Sizden Allah razı olsun. Türkiye'mizden Allah razı olsun.
Soru sormayalım.
شكرا شكرا شكرا.
Efendim
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl geçti yolculuk?
Ya yolculuk çok uzun bir zamanda geçti. Çok yorulduk ama gerçekten devletimiz var olun.
Vatan toprağına geldiniz efendim. Nasıl hissediyorsunuz? Türkiye'desiniz.
Evet, şimdi bakıyorsun gibi uçucuklarım var. Biz deprem anında buradaydık. Sonra Lübnan'a döndük. Orada bu yani çok şiddetli bir savaş yaşadık. Her gece deprem gibi şiddetli oluyor. Her gece çok şiddetli oluyor. Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buyurun, buyurun.
Bir dakika, ben dışarı çıkayım çünkü yol. Yani biz savaştan çıktık, yani çok zor durumdayız.
Efendim,
Devlete çok teşekkür ederiz. Bütün ekipleri.
Ne yaşadınız orada?
Yani çok zor bir şeyler valla. Çok hem de yani.
Valla yani helal olsun.
Basın açıklaması yapacağız. İlk geldiğimiz noktaya
Bunlar bu medyadan
çıkış yapmayı bekliyor. Valizlerini aldılar, eşyalarını aldılar. Bu noktada görevli askeri personelle birlikte onlar da bu noktaya doğru ilerleyişini sürdürüyor. TCG Bayraktar'da 588 yolcu var. 588 yolcu buradan servislerle gidecek.
Şu seninki bak şu. Bu seninki. Bu seninki. Tamam, sen de devam et.
Geçmiş olsun, neler söylersiniz?
Sessiz çıkmıyor. Çok sağ ol Türkiye.
Nerelisiniz? Beyrut.
Beyrut geldi. Çok savaş var. Ama söz çıkmıyor. Sara nerede? Sara.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Açabilir miyim?